Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber W ay ne WWE lan? Dünya Süper Lig'in finalindeyiz. Bugün büyük gün arkadaşlar. Türkiye ile neydi, ismini unuttum. Neydi lan onların ismi? Ay ne ligi lan? Kupa. Evet. Kupa. Uluslararası kupa. Kimle maçımız vardı abi bizim? Kimle maçımız vardı? Hadi. Evet, Vales'la maçımız vardı arkadaşlar. Bu bizim finalimiz. Niye final yaptığımı önceki bölümde de söylediğim gibi şimdi de söyleyeyim arkadaşlar. Çok tutulan bir oyun değil. Yani çok videosu çekilebilecek bir oyun değil yani. Ben bu oyunu böyle zevkine yani zevkine çekmeye başlamıştım ben bu oyunu. Zevk yani. Zevk işi. Yani oyunu tanımanız için 5 videoluk bir seri tutturdum. Güzel de tutan bir seri oldu. Oh! O alan önceki maçtaki gibi hızlı bir faul ile başladık. Newcastle'da olmuştu ama bu, değil mi? Evet, Newcastle'da oynamış olmuştu. Ne oynamıştı lan? Oynamıştı diyorum ya. Lan arkadaşlar, kaçıncı kez söyledim bilmiyorum. Bu seriyi bugün bitireceğim. Bu seriyi bugün bitirdim zaten. Bu bölüm son bölüm olduğuna göre bugün de Clash'in birinci ve ikinci bölümünü çekeceğim. Oo. Ama onları 14 dakika boyunca çekeceğim. Onları 14 dakika çekeceğim. Buradan niye sadece bir maç yapıyorum derseniz çünkü maçla süre yetmiyor. Çünkü Clash of Clans'ta süre denen bir şey yok. Yani bir bölümde 2-3 tane savaş yaparız yani yapabiliriz. Zaten oyunda da yeni başlayacağımız için ilk yani başlanma aşamasından oyuna başlayacağız. Başlanma aşamasından bu oyuna başlayacağız. Ne biçim bir laf kurdum ya. Defans. Yalnız Gökhan niye defans almışlar? Oy oy almışlar. Oy, oy. Niye defans almışsınız oğlum Gökhan'ı? Gökhan niye oynuyor? Niye defans yapmışsınız yani? Niye yavaş yapmışsınız? Semih'ten daha hızlı koşuyor. Halil Altıntop'tan daha hızlı koşuyor lan. Daha iyi oynuyor. Halil Altıntop kana lan. Hadi lan. Ah! Abi adam o topu kurtarmak için kendini yırttı ya.
Hakikaten adam kendini yırttı. Hadi lan. Hadi lan. Abi. Kabullenmek lazım, iyi tuttu. Lan. Korner, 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 korner. Rakip takım için çok zorlu bir takımmış lan aslında. Biraz. Biraz ama. Şöyle bir. Aa, gol! Gol! Rovaşata! Rovaşata! Muhteşem bir gol. Abi güzel attık be. Süper attık. Halil adamsın. Ben de tam da hadi be. Dışarı çıktı diyecektim. Gol oldu lan. Helal lan. Helal lan altın top. Tip. Altın tip. Ay ulten tip helal. Hilal. Hulel. Hulel sana ulten tip. Gol. Penaltı mı? Gol mü? Ha tamam, golmüş. Abi bu final olduğu için ayrı bir zevkli oynuyorum. Çünkü Clash of Clans benim en sevdiğim mobil oyundur. Android ve iOS'ta da. Abi bence Android ve iOS'larda GTA'yı at. Gangstar Vegas at. Minecraft at. Bence en güzel. Bence bir Rovaşata'da attım bu arada. Bence en güzeli. Hepsini kaldır at. Bence en güzel Clash of Clans. Bana göre yani. Bana göre söylüyorum arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmına da sizin sevdiğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Yani benim görüşüm arkadaşlar yani bu. Yani videoda da sövmeyin. Şu oyun daha güzel, bu oyun bu oyundan daha güzel. Yani çok da oyun bilmiyorum. Bildiğim oyunlardan işte en sevdiğim oyun Clash. Bir de Dream League Soccer, evet. Bir de Dream League Soccer. Arkadaşlar bu arada Dream League Soccer'da sevip de Clash of Clans'ta sevmediğim bir şey var. Dream League Soccer'da şey, internetsiz de oynayabilmeniz ve çok eğlenceli bir oyun olması. Clash of Clans da çok eğlenceli bir oyun. Ama şey, internetle oynanıyor. Bir de şöyle bir şey var. Çok gelişince Clash of Clans'ta oyun sıkıyor biraz. Birazcık ama. Hack olunca zaten arkadaşlar, hack olunca zaten bütün oyunlarda sıkıyor zaten ya. Pixel Gun'ından tut Gangstar Vegas'ta kadar çok sıkıcı oluyor. Sadece Gangstar Vegas'ta bu arada Android'lerde olan oyunları söylüyorum. Yani sadece birkaç tane görev kalıyor. Onları da yapınca serbest takılıyorsun öyle. Ne yapıyorsun? Oyunu silmek, oyunu baştan başlatmak istiyorsun. Direkt hack olarak başlamak. Aa, abi sarıyı yedik bu arada. Hack olmak bence şey, sıkıcı bir şey ya.
Ama en sıkıcı olduğu yer de şey. Hangi oyundu lan? Oyunun adını unuttum. Adını unuttum lan onun. Heh, tamam, Pixel Strike. Pixel Strike. Çok sıkıyor. Zaten oyun da sıkıcı zaten. Oyun resmen dünyanın en sıkıcı oyunu bana göre. Pixel Strike. Volkan abi, Vilkun. Abi serimizden beri hiç kalemize top gelmediği için Volkan olduğunu bilmiyordum lan, ben başka bir zannediyordum. Abi yalnız ben de Sabri miyim ya? Volkan'ın olduğunu bilmiyorum ben. Vilkun koymuşlar ama. Türklerle dalga mı geçiyorsunuz lan? <laughs> Futbolda Barcelona Real Madrid 1 ise Türkiye'de ikincidir kardeş. Gol. Gol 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 gol. Maçta bitti zaten. Abi bu bizim son maçımız ya. Final maçımız çok da güzel olmadı ya. Ve gol. Gol mü? Evet, gol. Offside mi lan? Ha tamam. Golmüş. Arkadaşlar oyunda da hakem gibi çok güzel görmediğim için yani ana bakıştan, yani oyun oynarken ki bakıştan çok bir şey görmediğim için yani bir şeyi yanlış görebilirim. O offside hiç, hiç alakası olmayan bir şey için offside diyebilirim. Yani buradan çok da güzel görünmüyor yani. Çok da yakın görünmüyor. Görünse zaten pro olurum lan. Halil. Hulel kuş. Hulel. Hulel. Oo. Oo. Hadi lan. Arda. Hadi. Hadi lan. Abi. Tam topu alta at, tam topu taça attım, maç bitti lan. Neyse arkadaşlar, bu bizim final bölümümüzdü. İyi günler, iyi oyunlar. Like atmayı, abone olmayı ve videolarımıza yorumlamayı unutmayın.